Ne olmuş buralar ya böyle? Allah Allah. Samet tekneyi böyle bırakmaz emme. Bak şu hale ya. Şu işe bak ya. Şu hale bak. Hayret bir şey. Yani şu yaştan sonra uğraştığım şeylere bak arkadaş. Herkesin aklı bir karış havada.
Hadi Asuman, göreyim seni. Hadi konuşsana.
Aa, kolay gelsin Salih Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun hanımlar.
Hadi tam sırası hadi.
Ee, Samet yok mu? Ben yardım edem size.
Ha, yok. Sağ olun. Ben hallederim. Sağ olun.
Hadi Asuman atla. Hadi, hadi ya. Aa, Asuman, e, benim biraz alışveriş etmem gerekiyor da size kolay gelsin. Görüşürüz.
Oldu.
Asuman, Asuman.
Ay.
Asuman Hanım, siz bir elleşmeyin hele. Bırakın, ben hallederim dedim ya size.
Ay olur mu öyle şey Salih Bey? Sizin işiniz benim işim sayılır. Yani siz bize zor zamanımızda kapınızı açtınız, sofranızı açtınız. Sizin hakkınızı nasıl öderim ben? E ben de işin ucundan tutuvereyim işte.
İyi de Asuman Hanım, siz balıkçılıktan, teknecilikten anlamazsınız ki.
E canım balık tutmayacağım ki. Ben şimdi hemencecik buraları tertemiz yapıveririm.
Salih Kaptan, yem almaya gidiyoruz. Hadi gelmiyor mu?
Ha, geliyorum. Ben de geliyorum, dur. Asuman Hanım, e, içim pek rahat etmedi ama hadi sizi tekneyi size emanet ediyorum. E, yalnız ağlarla elleşmeyin, oldu mu?
Güle güle.
Hadi hayırlısı.
Hadi.
Cemal dur hele.
Ay gönlümün efendisi ekmek teknesini bana emanet etti. Hadi be Asuman, göster kendini.
Oğlum bak, ekmek teknesi bunlar. Ölüm kalım meselesi olmadıkça bırakıp gitmeyeceksin kayığını. Bir gün kaptan olacaksan önce bunu öğren... Bu ne ya?
Sürpriz!
Bunlar ne böyle ya?
Salih Bey, ben size destek olmak için elimden geleni yaptım. Her yeri tertemiz yaptım Salih Bey. İnşallah beğenirsiniz.
Beğenmek ne kelime Asuman Hanım? Nutkum tutuldu.
Biliyordum, ben başaracağımı biliyordum.
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Sağ ol, sağ ol, çok sağ ol.
Ne oluyor buna le? Ne oluyor buna ya? Ay ben senin motor gibi.
Ne oldu Salih Bey, bir sorun mu var?
Hayırdır kaptan?
Asuman Hanım, siz motoru da mı temizlediniz?
Hem de nasıl? Çamaşır suyu ve Arap sabunuyla on beş dakika ovaladım. Ama hiç merak etmeyin Salih Bey, eldiven kullandım. Bakın ellerim hiç zarar görmedi. <laughs>
Çok iyi etmişsiniz Asuman Hanım. Çok iyi etmişsiniz.
Sağ ol, çok sağ ol.
İyice bir temizlemişsiniz motoru. E, üstüne temiz bir su da boca etseydiniz.
Hem de üç kova boca ettim. Yani ayıptır söylemesi Salih Bey, ben çok titiz bir kadınımdır kendim.
Belli oluyor zaten Asuman Hanım. Bravo Asuman Hanım.
Sağ ol, çok sağ ol, sağ ol.
Bravo. Motor bozulmuş. Ne edeceğim ben şimdi? Bunlar ne Asuman Hanım? Yani ben anlayamadım bu danteller, bunlar böyle halılar filan. Ha? Yani yakışıyor mu hiç tekneye? Olacak şey mi ya? Ha?
Ben özür dilerim Salih Bey. Özür dilerim.
Ya,
Özür dilerim Salih Bey. Özür dilerim.
ya Asuman Hanım. Hay Allah'ım ya.
Bunca yıldır balıkçıyım. Şahsen ben böyle güzel tekne görmedim.
Sırıtma lan. Gülme. Ha yerini buldum bir de espri yapıyorsun öyle mi?
Ama güzel olmuş, ne yapayım?
Kadının da kalbini kırdık. Gülme diyorum lan. Konuşma lan, topla şunları. Gülme oğlum gülme. Hey heylerimi getirtme benim. Lan topla gülme.
<laughs> Tamam kaptan ya, ne bağırıyorsun hemen?
Gel bakayım bari şu motora. Allah Allah.
Asuman, toparla ama artık ya. Bak bu sefer harika bir şey buldum kesin.
Yok Şefika, yok. Çok düşündüm ben. Böyle yapamayacağım ben bu işle.
Ne olacak peki? Vaz mı geçeceksin yani?
Ay yok da yani ne bileyim. Olmuyor böyle oyunlar falan. Beceremiyorum da zaten.
E ne yapacaksın? Hı?
Ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim. Daha önceki kocalarıma yaptığımı yapacağım. Gideceğim Salih Bey'e. Dağından konuşacağım. Ne olacaksa olsun artık.
Gidip konuşacaksın yani. Ay bilemiyorum ya. Hı? İyi mi olur, kötü mü olur? Bilemedim vallahi. Bence sen iyice bir düşün Asuman.
Hatta ne bekliyorum ki ben? Şimdi gidip konuşacağım.
Hı? Ya dur. Aa, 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 aa.
Günaydın Asuman Hanım. Aa.
Ay Allah'ım ya.
Hayırdır Şefika, ne iş?
Ay inşallah hayırlı bir iş Şinasi'cim inşallah.
Ay keşke biz de hayırlı işler yapsak Şefika'm ya.
İnşallah Şinasi'cim ya. Çocuklarımızı evlendirsek filan.
Evet, çok haklısın.
Havada arkadaş ya.
Salih Bey,
Aman Asuman Hanım. Aman e, tekneme fazla yaklaşmayın. Motoru daha yeni yaptırdım.
Ben dersimi aldım Salih Bey. Ben sana başka bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Bugüne kadar anla diye çok uğraştım ama anlamadım. Ben de gelip açık açık konuşam dedim.
Buyurun.
Belki kızacaksın söyleyeceğime. Belki ayıp diyeceksin ama umurumda değil. Tutmayacağım artık içimde. Salih Bey,
Buyurun.
ben seni seviyorum. Ben cesaret edip gelip söyleyeceğimi söyledim. Gerisi sana kalmış. Tek bir kelime bile söylemedi. Öylece baktı durdu. Ben de Nasrettin Hoca gibi lafı ortaya koydum. Kaçtım gittim.
Ah be Asuman ya. Çok acele ettin. Dinlemedin ki beni. Paldır küldür gittin.
Ben artık buralarda kalamam. Akşama da Zarife'nin doğum günü vardı. Emine'ye yardıma gidecektim. Ben şimdi nasıl gideceğim oraya ya? Ah Asuman ah!
Savaş da söyledi. Beraber gideriz işte. Daha iyi. Heh. Aa, sen ne zaman gel... Oğlum nereye gidiyorsun? Oğlum geldi.
Anne? Ne oldu? İyi misin?
Yok bir şey, yok bir şey. Şey yaptık. Yemek yaparken oldu. Soğan doğradık da.
Yuh nasıl bir soğanmış bu ya?
Büyük bir soğandı. Fevki. Hadi siz gidin beste meste yapın, oynayın. Hadi.
Ee, Erkan hadi gel gidelim biz.
Ama...
Hadi gel.
Hadi. Hadi. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.